Bitmedi. Dibi kestim, damarları açtım, ortaya boşalttım. 4 tane taze dal bıraktım. Şimdi ben bunu minyatüre çevirip ölmezsek, sağ kalırsak bu ağacı da gösteririz. Bir şişkinlik var, görüyor musun? Besin deposu var.
Evet.
O besin deposunu hemen üzerinden çizdim. Şurada bir besin deposu var.
Evet.
O besin deposunu hemen üzerinden çizdim. Bir besin deposu var. Üzerinden çizdim. Bir besin deposu var. Üzerinden çizdim. Besin deposunun üzerinden üzerinden. Yani siz nereye atıyorsanız atın, o bir şekilde çıkar. O makas vurduğum yerlerden bana yeni sürgünler çıkacak. Çıkmak zorunda.
Kıymetli çiftçiler merhabalar. Biliyorsunuz ki Manisa Salihli'de bir 200-250 kişiye kurs vermiştik. Bir tane de büyük ağaca bir gençleştirme yapmıştık. Merak edenleriniz vardı. Hocam o ağaç ne oldu diye. O ağacı size 2 dakika bir çekim için geldik değerli çiftçiler. Bir bakalım ne olmuş ağacımız. Bu ağacı Salihli eğitimine katılan kursiyerler bilir. Şöyle bir ağaç vardı. Gövdelerinden de hep çizikler uygulamıştık. Gençleştirmiştik. Ağı gitmişti, bağı kalmıştı ağacın. Değerli çiftçiler. O ağaç bu hale geldi. Evet. Bu şekilde ağaçımız kendine geldi kıymetli çiftçiler.